Ampute Futbol Süper Ligi'nin 12. haftasında bir diğer karşılaşma Antalya Engelliler İstanbul Özürlüleri konuk ediyor. Zeytinköy Ampute Futbol sahasında oynanıyor karşılaşma. Konuk ekip taç atışını kullandı. Eray Demirel'in vuruşunda ters bir vuruş topu ağlara gidiyor. 10. dakika Ahmet Onur Çelikbaş şanssız bir an yaşıyor. Topu kendi ağlarına gönderiyor. İstanbul Özürlüler deplasmanda 1-0 öne geçti. Ahmet Onur topu kendi ağlarına gönderdi ve konuk ekip 1-0 önde. Beraberlik arayışları ev sahibi takımda. Uzaktan sert bir şut. Kaleci Mert. Görüntüler ikinci yarıdan. Taç atışı kullanıldı. Kimse dokunamıyor. Top dışarıda. Konuk ekip hata. Serhat pasını bıraktı. Eray sol tarafa. Şimdi ceza alanı içine bir pas düşüncesi var. Savunmanın müdahalesi. Serhat yerde. Maçın hakemi o bölgeye gitti. Önemli bir durum yok. Oyun devam ediyor. Serbest vuruşu kullanacak konuk ekip. İsmail Uzunçivi'nin vuruşu. Top dışarıda. Etkili olan taraf bu dakikalarda konuk ekip. İsmail Uzunçivi. Vuruşunda kaleci başarılıydı. Bir pozisyon daha, yine kaleci başarılı. Taç atışı kullanıldı. Mehmet Altay ceza alanına doğru bir orta, savunma karşıladı. Dönen top bir kez daha İstanbul Özürlüler'de kalıyor. İsmail Uzunçivi rakibinden sıyrıldı. Orta şans arayacak. Son anda savunmanın müdahalesi var. Ramazan topu dışarıya gönderdi. Kaptırılan top Antalya atağına dönüşüyor ama Mehmet Altay rakibini faulle durdurdu. Kullanılan serbest vuruş. Karambol anı. Top dışarıya gidiyor. Bu ataktan da sonuç gelmedi. Son bir atak şansı konuk ekip için. Gözler artık maçın hakeminde. Son düdük geliyor. İstanbul Özürlüler deplasmanda Antalya'yı 1-0 mağlup ediyor.
İyi.